Arap Bayram. <laughs> Tabii ya. Keyya! Uyan artık uyan, gece başlıyor koş. Yut şekeri gülümse, bu kafa niye boş? Müziğe ses verin, salla kafayı coş. Amcaları salla, torbacı sarhoş. Bu benim şehrim ve bense bir deli. Çak kibriti vur, bu sigara bir zehir. Tribine yol ver, şeklini görelim. Bir dumana bayılanın haline gülerim. Hey ayan abi ve ablalar duyun, bu parça sizin için gene kudurdum. Kaydı gözlerim, harbi zoom oldum. Sohbeti kapat, o manitayı buldum. Hadi baba üç beş düşmesin kafam. Bir sigara on lira, gülmek bedava. Bu gece sent bizim, evde yok babam. Annemse uyuyor, hadi uçalım aga. Işıl ışıl her yer ve manita perfect. Cadde havaalanı uçuşuyor herkes. Kimi görsek hani be yok mu bir şeyler. Şehri zehir bura, hadi köşeye geçek. Makara kukara keyifler on numara. Dumanı alan uçuyor, merhaba Nirvana. Tam neşeye düşünce bir siren sesi. Oho gene mi amcalar? Şimdi gel de koş, önümü görmüyorum. Amcalar soruyor, dilim dönmüyor. Bu nasıl bir kafa, ben harbi bayılıyorum. Gene karakolda ifadem alınıyor. Ben masumum hakim amca, valla gece koşu yapıyordum, aldı amcalar.